Merhaba değerli İskenderun halkı. Bir kez daha birlikteyiz. Bugün özel bir nedenden dolayı dışarıdayız. Hepimizin bildiği gibi Anneler Günü'nü anımsıyoruz bir kez daha. Ve bugün sokaklardayız. İskenderun'daki annelerimizi onurlandırıyoruz. Bu çok büyük emek verdiğimiz bu çiçeklerle hazırladığımız, uzun zamandan beri hazırladığımız, gözümüz gibi baktığımız bu çiçekleri İskenderun'daki annelerimizi onurlandırmak için bugün, yarın ve bitirene kadar dışarıda olacağız. Onları onurlandıracağız. Onlara müjdeden bahsedeceğiz. Elbette ki isterdik ki bütün annelerimize bunu yapabilirim ama şu andaki kapasitemiz sadece İskenderun'daki annelerimiz için. Bu yüzden eğer ulaşamadığımız kişiler varsa ve daha sonra bu videoyu izlediğiniz zaman duyduğunuzda lütfen bizimle iletişime geçin ve bizzat biz ellerimizle getirip size teslim ederek sizi onurlandıracağız. Çünkü her şeyden önce unutmayın ki her şeye gücü yeten Tanrı, göksel babamız annelerimizi çok seviyor. Sadece anneleri değil, bütün insanları çok seviyor ve sadece bugün değil, her durumda sizi anımsıyor. Biz belki bugün sadece sizi anımsamış gibi görünüyoruz ya da o şekilde hissediyor birçok kadın, birçok annemiz ama hayır. Her şeye gücü yeten Tanrı sadece bugün değil, sadece anneler gününde, sadece kadınlar gününde ya da sadece babalar gününde değil. Yaşamınızın her anında ve her saniyenizde o sizi düşünüyor ve sizin için müthiş planları, müthiş tasarıları var. İşte bizim amacımız, bizim işimiz bu. İskenderun Uyanış Kilisesi olarak her durumda size hizmet ederek Tanrı'nın sözünü karşılıksız bir şekilde size bildirmek istiyoruz. İyi haberi, çünkü incil budur. İncil Grekçe bir kelime ama Türkçesi müjde, yani iyi haber. Diğer ismiyle sevinç getiren haber. İşte biz Uyanış Kilisesi olarak sevinç getiren haberi her zaman ve her durumda sizinle paylaşmak istiyoruz. Bu yüzden bizimle iletişime geçin, paylaşın, sürekli bağlantıda kalın ki hem siz bize hem de biz size ulaşabilelim. Çünkü Tanrı sizi çok seviyor ve her durumda sizi anımsıyor. Amin. Rab her birinizi daha çok bereketlesin. Anneler gününüz kutlu olsun.